Selam. Televizyon dizilerinde birçok dramın kahramanı olan güzel oyuncu Deniz Uğur, 2004 yılında gerçek bir trajedinin kurbanı olmuştu. Kendisi gibi oyuncu olan eşi İsmail Hakkı Sunat, yazlıktaki komşusunun oğlu tarafından 8 kurşunla vurularak öldürülmüştü. Deniz Uğur, dul, kendisiyle aynı adı taşıyan oğlu Deniz, babasız kalmıştı. Bu videoda, bu cinayetin ayrıntılarını anlatacağız. Olay, Çanakkale'ye bağlı Bolayır beldesinde gerçekleşmişti. O dönem, Zümrüt dizisinde oynamakta olan devlet tiyatrosu sanatçısı İsmail Hakkı Sunat'ın, yazlıktaki komşusu Profesör Mahmut İhsan Özgen ile araları, uzun süredir iyi değildi. İki aile arasında, husumete dönüşen bir gerginlik yaşanıyordu. 38 yaşındaki Sunat, 2004 yılının 14 Temmuz gününün ilk anlarında, saat 01 civarında, yüksek sesli müzikten rahatsız olarak, elindeki kuru sıkı tabancayla, komşusunun evine gider. Evde bulunan Mahmut Özgen'in oğlu İhsan Fuat Özgen de silahını çeker ve genç oyuncuyu tam 8 kurşunla öldürür. Tutuklandıktan 9 ay sonra serbest kalan İhsan Fuat Özgen, 5 yıl 10 ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Ancak Yargıtay, kararı bozmuş, yeniden yargılama sonucunda Özgen, 6 yıl 8 ay hapis cezası almıştı. 2 yıldır aranmakta olan Özgen, 6 Temmuz 2009 tarihinde, babaannesinin Suadiye'deki evinde yakalanmıştı. Profesör Mahmut Özgen, İsmail Hakkı Sunat ile aralarındaki husumetin nedeninin, genç oyuncunun agresif yapısından kaynaklandığını iddia ediyordu. Özgen, ben Bolayır'daki yazlığımı 14 yıl önce aldım. 3 yıl önce de İsmail Hakkı Sunat taşındı. İlk taşındığı gün, benimle kavga etmeye başladı. Sitedekilerin hemen hepsiyle kavgalıydı. Tatsızlık yaşanmasın diye, 2 yıldır yazlığa gitmiyorduk, diyordu. İsmail Hakkı Sunat'ın eşi Deniz Uğur ise, Savaş Ay'la yaptığı röportajda, komşularının uzun süredir arsalarında gözü olduğu için, aralarında husumet bulunduğunu söylüyordu. Deniz Uğur, bu yüzden davalar açıldı, kavgalar çıktı. Baba oğul bizi çok rahatsız etti. Tehditler sürekliydi. Bütün bu bölgeyi olduğu gibi, bizim arsamızı da almak istiyorlardı. Çünkü bizim alanımız, denize açılan yerdi, şeklinde konuşuyordu. Olayın gerekçesi ne olursa olsun, bir kişiye bu durumu anlatmanız olası değildi. 5,5 yaşındaki küçük Deniz'e. Kimse de zaten bunu denemedi. Babası film çekmek için gitmişti. Sonsuz bir film.
Deniz Uğur'un güzelliği, Türkiye'nin ilk dünya güzeli Keriman Halis Ece'ye kadar gidiyor. Keriman Halis, genç kadının büyük halasıydı, annesi ise, güzelliğiyle ünlü bir balerin olan Suna Uğur'du. İsmail Hakkı Sunat ile, Yalan Dünya dizisinde iki sevgiliyi oynarken, birbirlerine gerçekten aşık olmuşlardı. İsmail Hakkı Sunat, tanışmalarından çok önce, kızı ya da oğlu olursa adını Deniz koymaya karar vermişti. Hem deniz gezmişe, hem de denizlere hayran olduğundan. Nitekim oğulları olduğunda da bu kararı uygulamışlar ve Engin Deniz adını vermişlerdi. Böylece, 17 Ekim 1966 doğumlu eşi İsmail Hakkı Sunat ile 7 yıl arayla aynı doğum gününe sahip olan Deniz Uğur, oğluyla da aynı ismi paylaşmıştı. Ancak Engin Deniz'e sonradan Asperger sendromu teşhisi konmuştu. 2008 yılında televizyoncu Reha Muhtar ile birlikte yaşamaya başlayan Deniz Uğur'un, 2009 yılında Mina Deniz ve Poyraz Deniz adını verdikleri ikizleri dünyaya gelmişti. Deniz Uğur, 2010 yılında ayrıldığı Reha Muhtar ile çocukların velayeti nedeniyle mahkemelik olmuştu. Güzel oyuncu, son evliliğini ise 2021 yılında meslektaşı Erdinç Gülener ile yaptı. Videomuz burada son buluyor. Türk Nostalji kanalına abone olmayı unutmayınız.